Adana'da öyle bir kuyu var ki o kuyuya yaklaşan tüm canlılar ölüyor. Vatandaşlar o kuyunun araştırılmasını istiyor. Böcek, kelebek, kuş, yengeç. Bu kuyuya yaklaşan tüm canlılar birer birer ölüyor. Adana'nın Feke ilçesine bağlı Süphandere mahallesinde tarihi bir yapı var. O yapının bahçesinde bulunan su kuyusuna yaklaşan tüm canlılar ölüyor. Kimi suyun şifalı olduğuna inanırken, kimi de suyu fazla koklayınca vefat edildiğini iddia ediyor. Burada yüksek bir basıncı, gaz basıncı var suda. Onun için hayvanlar onu basıncı, gaz basıncının üzerine geldiğinde veya soluduğunda hayvanlar ölüyor burada. Bir şifalı su olduğu düşünüyoruz bunun. Yıllardır yani burası böyledir. Üzerinden geçen veya kenarına gelen her türlü canlı ölüyor yani burada. Devamı kapalı tutuyoruz. Mahallede yaşayanlar bu tarihi yapının Osmanlı zamanından kaldığını söylerken mahallelerin Süphan Dere isminin nereden geldiğini ise işte böyle açıkladı. Ermeniler eskiden yukarıda Müslümanı kesmişler namaz kılarken Süphanallah Süphanallah diyerek buraya inmiş. Onları mezarını da buraya katmışlar. Bizim köyün adını da Süphan diye buradan almış yani. Yıllar önce defineciler tarafından tahrip edilen yapı kaderine terk edildi. Vatandaşlar buranın araştırılıp sahip çıkılmasını istiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızdan buraya gelip araştırılmasını istiyorum. Tekrardan geri düzenlenmesini istiyoruz.